Ana kocacığım da geldi eve. Anahtarı var mıdır la bunun? Aç kocacığım aç, seni bekliyorum gel. Oh. Elektrik gitti kocacığım, ben de televizyon izliyordum. Ben... La ne vuruyorsun karına? Oğlum karısını öldürdü la. Ay kocacığım da geldi işten. Ay ben de bulaşıkları yıkıyorum. Gelsin de eşek oğlu eşek. Yardım etsin bana biraz. Ah deterjan kalmamış la. Deterjan mı la bu? Benzin la o benzin. Kapat kapat. Dağınık görmesin kocacığım beni, yoksa vallahi beni boşar. Kocacığım gel yardım et. Tabaklar temiz ya. Kocacığım neredesin? Gelsene kocacığım. Hu hu buradayım, gel bulaşık yıkayacağız. Gelmiyor la bu. Kocacığım buraya buraya gel. Ben de bulaşık yıkıyorum ha. Gel beraber yıkayalım. Bak bunu sen yıka al. Al bunu sen yıka. Kocacığım ne yapıyorsun? Bana mı saldıracaksın? Bak vallahi oturup konuşabiliriz. Bak burada tabure yok ama oturup konuşalım bence bu durumu. Gel be, tamam yardım mı edeceksin? Gel beraber. Anam ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan karına? Vallahi seni polise söyleyeceğim. Öldürdü la, oturttu bizi. Ah kocacığım da geldi. Tam ben ona bir şey soracaktım zaten. Dur, merdivenlerden ineyim de. Yavaş yavaş ineyim. Geçen düştüm la merdivenlerden. Ha aç kapıyı aç. Anahtarın var mı? Aç, bir şey söyleyeceğim. Kocacığım burada biri şey bırakmış. Liste kimin bu? Anam ne alışveriş listesi mi ne? Ne listesi bu? Söyle. Söyle tamam ne listesi? Söylesene. Lan öldürdü yine la. Anam kocacığım geldi. Bugün onun doğum günü. Dur ışıkları kapatalım da sürpriz yapacağım ona. Dur çok karanlık oldu ha. İnşallah hediyesini beğenir. Koş kocacığım sana sürpriz yapacağız. Aç kapıyı, happy birthday söyleyeceğim. Happy birthday to you. Sana iPhone aldım. Kocacığım iPhone bak hopluyor zıplıyor. Bak zıplayan iPhone'dan. Al bunu kullan tamam mı? Beni ararsın arada. Al. Ne vuruyorsun ne? Hediye aldık sana işte. Hediye aldık ne vuruyorsun? Kocacığım gel yastık savaşı yapalım. Hoba! Gel gel çekinme. Hoba ana kaybettiğim bileziği buldum. Al yastık savaşı. La ne vuruyorsun? Yastık savaşı yapıyor. Kocacığım gel buraya. Hepsini sen mi içeceksin bunların ha? Bak burada ana bak gösteriyordum. Kocacığım da geldi. Gel seni alçak. Seni alçak. Söyle şimdi geçen gün. Söyle. Gel içeri. Geçen gün sevişirken mi çektin bu fotoğrafı ha? Söyle. O fotoğraf ne? O fotoğraf. Mahmut çok pissin. Al pis temizle buraları süpürgeyle. Süpürgeyle temizle la. Kız Hatice ne yapıyorsun? İyiyim be iyiyim ben de iyiyim. He ya vallahi yine elektrikler kesildi. E ben de dediğim hani mumları yakayım. Bizim koca gelince böyle romantik bir akşam yemeği yiyelim. Hazırladım he.
Ay kız deme vallahi mı? Oo, senin de bir şeyler yapman lazım artık. Evet evet. Vallahi işte ne yapayım daha bugün gittim portre yaptırdım kendime, fotoğraf çektirdim. Öyle. Ha, ne zaman gidiyorsunuz? Yarın mı? E tamam, haber verirsin. Oy, dur dur benim koca geldi. Tamam. Tamam tamam sen kapat, ben seni sonra arayacağım. Bir romantik yaşayalım ondan sonra. Hadi görüşürüz canım. Al telefonu, Allah belanı versin. Gitti nereye gitti oğlum gitti. Ay kocacığım geldi, ona sürprizimi göstereceğim. Aa bak oradan gidiyor, mala bakma bak bak koşa koşa gidiyor. Kocacığım gel bugün fotoğraf çektirdim, nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Ulan niye vuruyorsun yine? Ulan ne yapıyorsunuz? Kocacığım. Bak çok güzel bir ortam hazırladım buraya. Loş ışık bak. Gel gel. Gel bir şeyler yapacağız. Güreşeceğiz la. Gel gel. Buradayım buradan mal gelsene. Gel. Hah gel tamam. Bak çok güzel olmuş değil mi? Gel hadi sevişelim. Hadi kocacığım. Vur beni, parçala beni. Lan. Oğlum. Hah böyle. Yok öyle değil böyle. Ha. Hayır. Anam kocacığım yine geldi, yine geldi, yine geldi yani. Hah tamam. Şimdi bu seferki sürprizim ona romantik bir akşam yemeği. Bak bak mala bak, kapıyı açacak şimdi. Kocacığım hoş geldin. Nasıl yemekler güzel olmuş mu bak. Bak. Bana mı sarılacaksın, ne yapacaksın? Anam koşuyor la. Sprinte bastı la. Bak vallahi bak kocacığım sana sürpriz aldım bak. Götüne sokarım bak bu mumdu. Dur sokamadım, kendime soktum herhalde. Bak kırarım tabağı çanağı çömleği. Bırak beni dövmeyi artık. Sana yemek hazırladım. Alçak al. Al sana. Neden böyle yapıyorsun ha? Bak iPhone'da aldım sana. Al al bunu kıçına sok. Bu ne? Bak vallahi dövecek. Vallahi dövecek. Ya neden böyle yapıyorsun? Senin sorunun ne? Kocacığım lütfen. Kocacığım otur konuşalım bu konuyu bak. Hazır tabure de var. Lan tamam lan öldür. Evden kaçacağım. Evden kaçamıyorum. Kaçtım lan, evden kaçtım.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizinle bir röportaj çekeceğiz. Ee, hazır mısınız?
Evet hazırım vallahi.
Adınız nedir acaba?
Benim adım Melek Karabaş.
Melek Hanım. Şimdi bize başvurdunuz. Kocanız sizi her gün dövüyormuş.
Vallahi evet her gün dövüyor. Vallahi beni öldü.
Tamam tamam Melek Hanım. Sakin olun. Sakin, yavaşça çözeceğiz. Ee, doğum tarihiniz ne?
Moş.
Pardon, anlamadım. Yok, doğum tarihiniz.
Ha pardon valla ben bin dokuz yüz yetmiş üçlüyüm. Kaç yaşındayım bilmiyorum, sen hesapla.
Tamam. Melek Hanım, tamam. Güzel.
Siz otuz yaşındasınız. Hayır pardon, kırk yaşındasınız. Melek Hanım, duydunuz mu beni?
Vallahi duydum.
Kocanızdan neden ayrılmadınız bugüne kadar? Her gün dövüyor sizi.
Vallahi çok yani kocam bilmiyorum hani bizim adetimize göre değil bu. Hani ayrılam nasıl ayrılayım? Ayı adam ama nasıl ayrılayım? Ayrılamam ki. Ayrılsam kime gideceğim? Ha? Gidemem ki. Benim yerime koysana kendini.
Anladım Melek Hanım. Ee, peki bu olaydan abinizin, ailenizin, bir akrabanızın haberi var mı?
Yok vallahi söylersem daha çok döver. Yani bir gün yani günde bir öğün dövüyordu. Bu sefer iki öğün döver diye çok korkuyorum.
Melek Hanım peki nasıl oldu bu? Hani neden dövüyor ki sizi? Yani kötü bir şey mi yaptınız?
Yok vallahi aslında iyi bir şey yaptım diye dövüyor herhalde ibne. Yani her gün ona böyle sürprizler yapıyorum. Doğum gününü kutluyorum. MyPhone alıyorum. Ee, ondan sonra şey yapıyorum. Yani ayıptır söylemesi romantik böyle bir yani gece hazırlıyorum ona. Hani yemek hazırlıyorum, romantik sofra hazırlıyorum.
Evet, dinliyorum.
Yani çok affedersiniz yatağa bile davet ettim eşeği. Fotoğraf çekildim ona ama yani bilmiyorum yani.
Tamam Melek Hanım. O zaman biz bununla ilgileneceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Melek Hanım, hani röportajı burada bitiriyoruz. Çözmeye çalışacağız.
Ha tamam vallahi çözün. Vallahi çözmeniz lazım yoksa ben öleceğim dayaktan.
Tamam Melek Hanım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kendinize bakın. <laughs>